Evet, ana haberin bu bölümünde stüdyo konuğumuz Doğru Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Kemal Abdullahoğlu ile birlikte gündeme ilişkin öne çıkan başlıkları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Efendim hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum sizlere ve kanal yöneticilerine bu güzel daveti yaptığınız için. Doğru Yol Partisi'nin görüş, düşünce ve mesajlarını ulaşmasına bir anlamda da ciddi destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi Kemal Bey, ben sizi siyasi kimliğinizle anons ettim ama isminizin yanında birçok titriniz de var. Şimdi gündem malum koronavirüs olduğu için ben biraz sizin sağlık sektöründeki eczacı ve halk sağlığı uzmanlığınız tarafından da yararlanmak isteyeceğim açıkçası.
Hay hay, tabii.
Şimdi bildiğiniz üzere gündemimiz koronavirüs her şeyden önce Türkiye'nin ve dünyanın gündemi.
Memnuniyetle.
Çok uzun bir konu ama şimdi bugünden itibaren son dönemi değerlendirecek olursak eğer 1 Haziran itibariyle normalleşme süreci başladı. Malumunuz yeni normal. Şimdi bu normalleşme süreciyle birlikte illerdeki vaka artışları söz konusu oldu ve birçok ilimizde maske kullanım zorunluluğu getirildi. Bugün itibariyle İstanbul, Ankara ve Bursa'da dahil oldu bu illere. Şimdi bu açıdan baktığımızda vaka artışlarının olması vesaireyi değerlendirdiğimizde acaba normalleşme sürecine biraz erken mi girdik? Ekonomik kaygılar mı sebep oldu buna? Şimdi vaka artışlarıyla birlikte ikinci dalga korkusunu yaşamalı mıyız? Şimdi neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Şimdi Pınar Hanım, çok teşekkür ediyorum böyle bir çok önemli bir konuyla başladığınız için. Çünkü Türkiye'nin değil dünyanın gündemi şu anda korona. Evet, bundan 5 ay önce başladığında birçok ülke bunu ciddiye almadı. Buna Türkiye'de dahil, Amerika'da dahil değil. Yani bugün için çok ileride olduğunu düşündüğümüz ülkeler bile Aralık ayından itibaren dünya gündemine kademeli olarak oturan korona problemini dikkate ciddi olarak almadılar ta ki Şubat, Mart, Nisan aylarından itibaren. Bu önemli bir eksiklik oldu dünya için. Türkiye için de böyle. Şimdi gelinen noktada ise artık ipin ucu kaçtı ve korona 190'a yakın ülkede bugün için etkili. Hatta 193'lere falan çıktığı söyleniyor. Şöyle bir pencere açalım. Düşünün ki eğer endemik olarak, yani yerel rahatsızlık ve problem yaratan diğer virüslerle birlikte yan yana konduğunda çok farklı bir noktaya geliyoruz. Bu bir pandemi artık, yani küresel bir salgın. Oysa endemik, yani yerel olarak başlamıştı Wuhan'da, Çin'de. Eğer orada boğulabilseydi, nitekim Pekin, Şangay gibi illerde, bölgelerde çok çok az ya da yok gibi neredeyse. Ama 10 bin, 15 bin kilometre uzağa kadar gidip orada büyük tahribat yapabilen bir virüs haline geldi. Şimdi ilginç olan bir şey de şu. Dünya tıbbı ve bilimi korona, yani Covid-19 virüsünü ciddi olarak tanımıyor. Az şey biliyoruz bu virüsle ilgili olarak. Bugün yapılan tedavilerde direkt tedaviye yönelik olamıyor. Çünkü ilaç henüz bulunmuş değil.
Aşı yok koruyucu anlamda. O halde ne yapılıyor? Ortak belirtiler olan grip, kızamık, sıtma ve benzeri rahatsızlıklarda kullanılan bazı ilaçların denenmesi sonucu artı değerler, yani iyileşmeler oluşuyor ve onun üzerinde şu anda olay gidiyor. Bu konuyu iyi anlamamız lazım. Biz virüsü daha tanımıyoruz. Hatta belirtileri bile bölgesel farklılıklar gösterebiliyor. Dolayısıyla koronanın hani dünden yarına, bugüne hemen geçip gitmesini beklemek büyük bir hayaldir. Benim tahminime göre yılbaşına kadar maskeli hayat mutlaka devam edecek tartışmasız. Ondan sonra göreceli olarak azalacak. Ancak şu bir gerçek. Bu tip virütik, yani virüsle bulaşan hastalıklara karşı korunmamız zaten pek yoktu. Biliyorsunuz hijyen çok önemli bu konuda. Biz bunu söylerken de sadece korona ile ilgili değil, tüm virütik ve bakteriyel problemlerde, hastalıklarda korunma adına ağız, burun, boğaz temizliği, bireysel temizliğin çok çok önemli olduğunu söylüyoruz. Yetmedi, ayrıca çevresel hijyenin çok önemli olduğunu söylüyorum. Dezenfeksiyon sisteminin çok çok önemli olduğunu söylüyoruz. Bunları korona olmasa bile yapıyor olmamız gerekir. Bunu da altını çizerek 5 kez söyleyeyim. Korona gitti, bir başka virüs gelebilir, bir bakteri ya da antibakteriyel problemler aşılması gerekebilecek süreçler yaşanabilir. O nedenle bizim bireysel temizliğe, hijyene son derece önemli addetmemiz gerekiyor. O çerçevede bir defa bireysel önlemleri almamız gerekiyor. Bireysel hijyen sağlandığı zaman çevresel hijyenle birlikte zaten bırakın koronayı, diğer virütik hastalıklar konusunda da bir önemli bir korunma sağlamış oluruz ve bugünkü çok ciddi salgını en başında daha doğmadan engellemiş oluruz. Şimdi az önceki sorunuzdaki hani işte evet insanlarımız bir miktar rahatladı. Yani 3 aylık bir içe kapanma ki burada açık söyleyeyim hükümetimizin iki noktasını belirtmek zorundayım. Mevcut yönetim hastane yönetimini, yani hastanelerin ve yoğun bakım ünitelerinin yönetimini bana göre olumlu yönetti şu 3 aylık süreçte. Hastane yönetimi ve yoğun bakım üniteleri yönetimini başarılı yaptı denebilir. Bugünkü tablo bunu gösteriyor. Ama kriz yönetiminde başarısız oldu hükümet. Bu kriz yönetimi ekonomiye de dayalı bir boyutuyla. Siyasi yönü var, bir de ekonomi yönü var. Ekonomi yönünde ise halkımız son derece zaten dar koşullarda, zor koşullarda yaşamını sürdüren bir toplum olduğumuz için şu anda %85 oranında toplum Ya açlık sınırında ya da yoksulluk sınırında yaşayan bir toplumdan söz ediyoruz. Bu topluma bir de işini, dükkanını ve diğer bütün para kazandığı alanları kaybeden bir toplum haline gelmemiz çok daha büyük bir darbe haline getirdi konuyu. Dolayısıyla ekonomik olarak Türkiye'de hazırlıksız yakalandı. Bilindiği gibi Türkiye'nin ekonomik verileri ne yazık ki olumlu değil. Bu olumluluk olmaması sebebiyle bir de ne oldu? Bütün dünyada gayri safi milli hasılasına göre en düşük ekonomik destek paketini açıklayan ülkelerden bir tanesi Türkiye oldu. Neden? İmkanları sınırlıydı her şeyden önce. Çünkü rezervlerini tüketmiş, biraz da çarçur etmiş diyebileceğimiz bir boyutta yakalandı Türkiye. Bu anlamda Türkiye'nin ekonomik olarak, siyasi olarak da bir başka sorun. Hani böylesine büyük bir salgını, böylesine büyük bir afeti bir barış iklimine çevirebilirdi hükümetimiz ve yönetim. Ne yazık ki bu yapılamadı. Tam aksine gerginliğin, zıtlaşmanın daha da arttığı bir sürece girildi siyaseten. Oysa bu tip dönemlerde milli birlik, beraberlik ve barış ikliminin çok büyük bir katkısı vardır toplumun daha iyi mücadele edebilmesi için bu tip sorunlarda. Ne yazık ki başarılamadı. Sonuçta geldiğimiz noktada bu virüs etkileri daha bir süre devam edecektir. Artık yeni normal sürecine girdik ve bu süreçte de yapılması gereken kontrollü bir rahatlama sürecidir. Biz son 2 haftadan beri görüyoruz İstanbul ve diğer illerdeki durumu. İnsanlar %50'ye yakın neredeyse maske takmamayı tercih ediyorlar. Sıcağı vesaire bahane ederek. Oysa sağlık sıcak soğuk dinlemez. Mutlaka önlem, bireysel korunma alınmalıdır. Çünkü bireyin temizliği, bireyin korunması toplumun korunması anlamına gelecektir.
Şurada bir virgül koymak istiyorum. Sizin de dediğiniz gibi görüntüler geliyor.
Tabii.
Maske kullanımında büyük sıkıntılar vardı. Şu an zorunluluk getirildi ama şimdi bu sürece kadar kullanılmamasından dolayı, sosyal mesafenin ihlal edilmesinden dolayı, vaka sayılarında da artış olmasından dolayı eş zamanlı olarak ikinci dalga gelir mi korkusu, ikinci dalga gelir mi soruları oluşmaya başladı.
Evet, bu da çok kritik.
Böyle bir öngörünüz var mı?
Var.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Var. Neden var diyorum. Bakın, eğer biz korunma sürecini çok başarılı sürdürebilseydik, yani bu geçtiğimiz 3 ay belli bazı kısıtlamalar oldu. 65 yaş ve üstü evde bırakıldı, şu bu, ki o doğru bir yaklaşım olmamıştır 65 yaş üstü için. Ben bunu 75 ve üstü olması gerektiğini de söylemişimdir. 65 çok erken bir yaştır Türkiye için. Türkiye'de 60-65 yaşlarında bugün gençler kadar aktif, hareketli ve enerjik ve güçlü kimlikler var Türkiye'de. Dolayısıyla 65 yaş sınırı bence yanlış bir sınırdır. Ancak bunda ısrar edildi. Bir şey diyemem. Sonuçta siz önlemler alınamaz ve rehavete kapılırsanız, bugün şu anda o gözüküyor.
Evet, tekrarı mümkündür. Çünkü bakın az önceki ifadeyi tekrarlamak zorundayım. Henüz biz virüsü tam tanımıyoruz. Tıp tanımıyor, dünya tanımıyor.
Evet.
Varsayımlar, tahminler ve öngörülerle mücadele yapılıyor. Siz hiç tanımadığınız, elektron mikroskobunda ancak görebildiğiniz bir virüsü tedavisi de yokken, koruyucu anlamda aşı da yokken nasıl rahatlayabilirsiniz? Mümkün değil bu. Korunmalı ve bireysel hijyenin çok yoğun olduğu bir süreç eğer 2-3 ay daha yaşanırsa, ki ben bunu öngörüyorum, yılbaşına doğru bu tehlikenin atlatılabileceğini söylemek mümkün. Ama bu yapılamazsa ikinci değil, üçüncü dalgalarda gelebilir. Hatta bu virüsün yeni mutasyonlarla farklı biçimleri bile tekrar Türkiye'de ve dünyada görülebilir. Bunu söyleyeyim.
Yani maske, mesafe ve hijyen kuralını esas alarak devam etmemiz gerekiyor bundan sonraki süreçte anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Mutlaka.
Çok uzun bir konu, biraz önce de söylediğim gibi biz bugünden bahsetmeye çalıştık, günümüzdeki son durumundan bahsetmeye çalıştık koronavirüsün ama şimdi işin sağlık boyutu evet bir tarafta ama sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi ekonomik boyutu da vardı.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin siyasi gündemine de dönecek olursak, şimdi kıdem tazminatı ile ilgili bazı bildiğiniz üzere bazı düzenlemeler var. Şimdi ekonomik boyuttan bahsetmişken ben buna da değinmek istiyorum.
Evet.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ortak çalışmasıyla kıdem tazminatına ilişkin düzenlemeler öngörülüyor. İki farklı formülden bahsedildi. Şimdi ben size bunu da sormak istiyorum. Ekonomi alanında da çünkü uzman olduğunuzu bildiğim için.
Buyurun.
Şimdi bu formüle bakıldığında detaylarını baktığımız zaman işçi ve işveren açısından değerlendirmemiz gerekirse kimin lehine alınan bir karar, kimin lehine alınması planlanan bir düzenleme bu ve neden gerek duyuldu böyle bir düzenlemeye?
Efendim bu soruya ben bir soruyla cevap vereyim müsaadenizle. Eğer Merkez Bankası'nda 150 milyar dolar döviz rezervi olsaydı, Türkiye'de enflasyon sıfıra yakın olsaydı, mevcut rezervlerin büyük bölümü israf edilerek bir anlamda tüketilmemiş olsaydı, yani ısrarla devletin maliyesinde para problemi olmasaydı, yeni yatırım ve harcamalar için sıkıntı yaratacak eksiklikler olmasaydı böyle bir yasa gündeme gelir miydi? Ben gelmezdi diyorum. Çünkü bu yeni yasa mevcut müktesep dediğimiz kazanılmış bir hakkın yok edilmesine sebebiyet veriyor. Yani siz 60 yaşından sonra kazandığınız hani emeklilik yıllarında kullanabileceğiniz bu paranın %10'unu alacaksınız önce. Ondan sonra da eğer ölmez sağ kalırsanız hala her ay emeklilik maaşınıza ilave edilecek. Yani belki de 20'de bir, 50'de bir oranında bir rakam. Yani sizin emekli maaşınızı biraz yüksek gösterecek. Oysa o sizin kazandığınız bir hak aslında. Şimdi böyle bakıldığı zaman tepeden tırnağa yanlış bir yasa ama mecbur kalındığı ortada.
Çok net bir şekilde görülüyor. İşte işverenler de, bakın işverenler dedik, bunu da hakkını vermemiz gerekiyor. Bugün hangi işveren rahat, hangi işveren hayatından memnun, hangi işveren inanılmaz karlarla, güzel karlarla yeni tesisler kurabiliyor, yeni yatırımlar yapabiliyor? Böyle bir işveren tipi kalmadı Türkiye'de. Yatırım yok. Yurt dışından zaten yatırım gelmiyor ve gelemez bu koşullarda. Çünkü güveni eksilmiş bir ülke, maliyesi soru işaretli, yargısının bağımsız olduğu konusunda ciddi kuşkular var yurt dışında. Şimdi böyle bir ülkeye yabancı para ve sermaye de gelip yeni yatırımlar yapmadığı gibi yerli yatırımcı da, ki bunların büyük bir bölümü zaten kapatmış fabrikalarını, bir bölümü iş yerlerini kapatmış. Şimdi burada açık söyleyeyim, işverene de yüklenmemek lazım fazla. İşverenin de durumu çok parlak değil. Yani bu toplu paraları ödemekte zorlanabileceğini düşünerek zaten bugünkü tartışmalar yapılıyor ve Cumhurbaşkanlığı ile yapılan toplantılar bugün malum sonuçsuz kaldı.
Evet.
Şimdi böyle bakıldığı zaman iki tarafta da sorun olduğunu görüyoruz. Ama böyle durumda ciddi, güçlü bir devlet ne yapar? Der ki biz işçinin, çalışanın bu hakkını şu anda kısıtlamayalım. Çünkü zaten zor koşullarda yaşayan bir kitle bu. Emekliliğinde belki bir miktar refaha ulaşacak ki o da imkansız bugünkü koşullarda. Biz bari devlet bu konuda size destek versin işverenlere. Siz gene ödeyin kıdem tazminatlarını, atıyorum %50'sini devlet karşılasın. Siz de borçlandırsın 20 yıl falan gibilerden. Ve böylece iki tarafı da mutlu eden, işvereni de yeni yatırım yapmaktan tövbe ettirmeyen bir seçenek ve çözüme doğru gidilebilirdi. Ne yazık ki devlette ekonomik olarak öylesine güçsüzlük başladı ki böyle bir para, böyle bir fonu bulup da işvereni de rahatlatacak bir karar alamadığı için bari ne yapalım, yine çalışanın omuzuna yüklemek. Bütün mesele bu. Çok yanlıştır. Türkiye'de emekliler efendim zaten aldıkları rakamlar ortada. Bir emekli aldığı emekli maaşıyla ortalama 1500-2000 civarı diyelim. Ayın 15'ini zor getiriyor zaten. Ancak emeklilik ücretini, yani kıdem tazminatını aldığında bir miktar rahatlayacaktır. Bu insanlara yaşlılığında da mı yani bunu çok görecek bu ülke? Güçlü bir ülke bunu yapmaz, yapmamalıydı aslında. Bu düşünülmemesi gereken bir konudur ayrıca.
Önümüzdeki günlerde bakalım dediğiniz gibi sonuç ne olacak? Şu an dediğiniz gibi bugünkü toplantı sonuçsuz kaldı. Önümüzdeki günlerde biz de göreceğiz. Şimdi biraz da Türkiye gündeminin siyasi boyutuna geçelim istiyorum ben. Şimdi seçim kanunu ve siyasi partiler yasasına değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Gelecek ve Deva Partilerine ilişkin CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması olmuştu. İYİ Parti'ye 15 vekil desteğimizi aynı şekilde yapabiliriz şeklinde bir demeci olmuştu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bunun üzerine tepki göstermişti. AK Parti de bunu desteklemişti. Şimdi eğer böyle bir düzenleme yapılacak olursa, böyle bir değişikliğe gidilecek olursa bunun sonuçları mecliste ne olur?
Bu birinci sorum. İkinci sorum da böyle bir durum söz konusu olduğu noktada siz kendi açınızdan ve kendi partiniz açısından değerlendirecek olursanız sizin bu noktada yorumunuz ve değerlendirmeniz ne yönde olur?
Evet, bu da ilginç bir konu. Şimdi bakın Pınar Hanım, AK Parti iktidara gelirken 2002'de söz vermişti. Ve bu sözle de büyük çapta oy alarak iktidar oldu. Ne demişti? Biz %10 barajını kaldıracağız, sıfırlayacağız ya da %1-2'lerde tutacağız. 18 yıl buna hiç dokunmadı. Neden? Çünkü barajı sıfırlaması halinde ne olacaktı? Diğer partiler, diğer liderler ve diğer siyasi görüşler de meclise girerek çok çeşitli, renkli bir parlamento ortaya çıkacaktı. Ama bu kimin işine gelmezdi? Sadece AK Parti'nin işine gelmezdi. Çünkü onlar mevcut oyları konsolide ederek bu mevcut iktidarlarını sürdürme çabası içindeler ve bunun için zaten bu karar alınmak isteniyor. Şimdi düşünün ki şu andaki mevcut siyasi partiler ve seçim yasası ile birlikte RTÜK yasası, YÖK yasası, işçiler ve işçileri ilgilendiren sendikalar yasası, bu yasaların tamamını 1980 darbe yönetimi çıkarmıştır. Yani şu anda Türkiye'nin hala yürürlükte olan yasalar, RTÜK yasası da öyle, YÖK yasası da böyle. Partiler ve seçim yasası da 1980 darbe yönetiminin çıkardığı yasalardır. Bu %10 barajını da yine onlar getirmiştir. Oysa AK Parti 2002'de iktidar olduğunda ben bunu antidemokratik görüyorum bu durumu ve şeyi indirerek, barajı indirerek daha demokratik bir parlamento ortaya çıkaracağına vaat ederek geldi. 18 yıl tamamen sessizleri oynadılar. Ve bugün yeni partilerle birlikte yeni liderler ve yeni görüşlerin de gündeme gelerek yeni seçimde belki de bir ittifak ve benzeri beraberlikler oluşturabileceği sonucu iktidarını ve Cumhurbaşkanlığını dahi kaybedebileceğini tahmin eden Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti yönetimi şimdi bunu engelleme adına yeni bir yasa tasarısı hazırlıyor. Amaç burada ittifakları ve buna benzer ortak siyasi girişimlerin önünü keserek kendisinin önümüzdeki ilk seçimde 2023'te tekrar Cumhurbaşkanlığını sürdürmesi ya da AK Parti'nin kazanmasını ve diğer partilerin de bu şekilde devam ediyor olmasını sağlamak. Nitekim bakın 18 yılda onca seçimi kazandılar.
Ne yazık ki ana muhalefet partisi başarılı olamadı. Düşünün, 18 yılda girdiği tüm seçimlerde kaybeden bir ana muhalefet partisi olur mu efendim? Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir şey bu. Ama bunu maalesef Cumhuriyet Halk Partisi de başarmıştır. Şimdi gelinen noktada ancak ittifaklarla bazı puanlar ve gelişmeler kazanılabileceği düşünülüyor. Nitekim son seçimlerde biliyorsunuz bu oldu, İYİ Parti böyle doğdu. Yoksa İYİ Parti de barajın altında kalıyordu. Yani yeni yasalar çıkaracağına bu tarz. Siz şu seçim barajını sıfıra indirin. Bir tek maddedir. Bitti. Nedir bu? Yani onu engelleyeyim, bunu engelleyeyim, yok %3 almayan ittifak yapamaz, şunu yapamaz, bunu yapamaz. Bakın burada tamamen bireysel, yani AK Parti'nin kendi beklentilerine uygun bir siyasi iklim ve seçim sonucu ortaya çıksın diye özel dizayn edilmiş bir hazırlıktır bu. Başka hiçbir açıklaması da yoktur.
Şimdi o zaman bahsettiğimiz gibi şimdi bir seçim yasası durumu söz konusu.
Bakın bir örnek verebilir miyim? Özür dilerim. Önemli bir konu.
Tabii ki. Çok kısa alacağım.
2002'de Doğru Yol Partisi seçimlerde %9.7 oy aldı. %9.7. Bir kez daha altını çiziyorum. İsterseniz bir daha çizeyim. Dünyanın neresinde var? %9.7 oy alıp da parlamentoya tek milletvekili sokamamış bir Doğru Yol Partisi'ni meclisin dışında bıraktı bu sistem. Şimdi bunun neresinde adalet var, neresinde demokratik bakış açısı var? Bu kadar söyleyeyim bu konuda.
Şöyle o zaman ülkenin siyasi gündemi yoğunken, koronavirüs varken bir de kıdem tazminatı ve koronavirüsün getirdiği ekonomik etkiler söz konusuyken bir de şu an gündemde gündemi meşgul eden, siyasette geniş yer bulan Ayasofya konusu var.
Evet. Evet.
Ayasofya'nın ibadete açılması konusu şu an karar Danıştay'da. Bu meselenin tartışmaya açılmasının ve siyasette geniş yer bulmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Son olarak bunu sorayım.
Vallahi efendim şimdi <clears throat> 1930'lu yıllarda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk kendi imzasıyla çıkardığı kararname ile Ayasofya'yı dünya kültürünün mirası olarak bir müze olarak kalmasını belirledi, tespit etti. Eğer Büyük Önder Atatürk bunu cami olarak devam etmesini isteseydi öyle yapardı. Demek ki bunun siyasi ve dünya konjonktüründe önemi olan bir konu ve burada Batı'yla ve bütün dünyayla olan barışçıl iklimin devam etmesi adına düşünmüş olması lazım ki Büyük Önder'in yaptığı bu kararname ile böyle müze olarak kalması gerekli kılındı. Kaldı ki Türkiye'de ilk radyo yayını da yine Ayasofya Camii'nden yapılmıştır.
Şimdi onu yine Büyük Önder'in emriyle yapılmıştır. Orada Türkçe ezan okumuştur, şu bu. Bakın şimdi Ayasofya'nın ibadete açılması Türkiye'nin en acil 100 probleminin içinde kaçıncı sırada diye bana sorulduğu zaman ben 99. sıraya dahi bireysel olarak koymam bunu. Neden? Bakın az çok dini bilgisi olan biri olarak da konuşuyorum. Kur'an yeryüzünü mabet kabul eder. Yani tüm yeryüzünü mabet kabul eder. Yani ibadet için cami ille de şart değildir. Eğer ibadet yapmayı arzu ediyorsanız yeryüzünün her noktasında, her konumda ibadetinizi yapabilirsiniz. Peki Ayasofya'nın açılması, yani camiye dönüştürülmesi için ne yapılması gerekir? Şimdi Ayasofya ne demek? Tanrı'nın bilgeliği demek. Ve bize ait olmayan bir cümle bu. Demek ki siz bu isimle onu cami yapamazsınız. Adını değiştirmeniz lazım. Doğru mu? Yes. Sen Ayasofya ismiyle cami olmaz. Mutlaka adını değiştirmeniz gerekir. Peki bugüne kadar Batı için, Hristiyanlık dünyası için önemli olduğu kabul edilen bu binayı siz camiye çevirip de adını da bir başka İslami kelime koyarsanız, yarın da onlar bundan peki öyle mi yapıyorsunuz? Biz de gidelim Mescid-i Aksa'yı Kudüs'te cami statüsünü bilmem şuraya çevirelim derlerse ne olacak? Kaldı ki Batı'yla niye zıtlaşıyorsunuz? Sizin 100.000 tane bina caminiz var zaten. İbadet her yerde kutsaldır. Kur'an böyle söylüyor. İlle şurada yapılırsa daha iyidir, burada yapılırsa daha kötüdür diye en ufak bir tanımlama yoktur. İbadeti her yerde, her konumda yapabilirsiniz. Bunu Kur'an emri olarak söylüyorum. Cami tabii ki toplu ibadetler için iyidir, güzeldir, olur da, olmalı da. Fakat siz şimdi durup dururken neden bunu açmaya kalkıyorsunuz? Kaldı ki Cumhurbaşkanı ne demişti Sayın Cumhurbaşkanı? Ya siz Sultanahmet'i doldurduğunuzda Ayasofya mı kaldı? Demedi mi daha 6 ay önce? Siz önce Sultanahmet'i doldurun bakalım. Yani Türkiye'de 100 küsur bin cami varken orayı açıp bütün dünyayla bu konuda zıtlaşmanın anlamı nedir? Kaldı ki biz dünyayla entegre olarak ayakta kalabilen bir ülkeyiz. Kredi lazım oluyor. Nereye gidiyorsunuz? Londra'ya gidiyorsunuz. Swap yapmak istiyorsunuz. Londra'ya gidiyorsunuz. Belçika'ya gidip tahvil satmaya çalışıyorsunuz. Siz dünyayla entegre bir ülkesiniz ve öyle de devam etmeniz lazım. Ayakta kalmanızın temelde buna gereksinimi var.
Çok kısa toparlamanızı rica edeceğim Kemal Bey.
Tabii sonuçta <laughs> sağ ol.
Çok güzel anlatıyorsunuz ama süremiz kısıtlı olduğu için.
Gayet tabii. Sonuçta bana göre önceliği olmayan sadece gündemi değiştirme. Çünkü görünen şu, bugünkü AK Parti yönetimi hem ekonomide başarısız, hem korona mücadelesinde ekonomik boyutu, siyasi boyutuyla başarısız, uluslararası ilişkilerde, dış politikada tek bir başarısı yok. Şimdi bütün bu sıkıntıları, bütün bu puan kaybetmeleri bir şeylerle örtmesi Bir şal örtmesi gerekiyor üzerinde. Toplumun hassasiyeti olan dini duyguları da istismar etme adına bu gündeme getirildi. Yoksa bunun inançla ya da Türkiye'nin konjonktürüyle ve prestijiyle uzaktan yakından ilgisi olmayan bir durumdur. Bu kadarını söyleyeyim. Tamamen siyasi bir hamledir. Nitekim olayı İYİ Parti'nin getirdiği teklife hayır diyerek bizzat kendileri ittiler. Dediler ki Danıştay karar versin. Bu da zaman kazanma. Dolayısıyla dürüst bir politika olmadı AK Parti için, çok net söylüyorum. Türkiye'nin ihtiyacı şu anda çok daha fazla, çok sayıda konu var. Bunların önceliğine bakmamız lazım.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hem katıldığınız hem de yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.